Şimdi ikinci bölümde e, briç, briç konusunda yeterince tecrübeye sahip olmuş ve hatta eksperleşme seviyesine yükselmeyi amaçlamış oyuncular için, yani ortalama ve üstü oyuncular için bir el vererek bahsedeceğim. Başlıkta da göreceğiniz gibi dikkatli defos başlığını kullandık bu örnekte. Ortağınız kuzeyi bir kör açtıktan sonra sağınız üç pik diye preemptif konuşuyor. Siz güneyde üç sağ üst demeyi tercih ediyorsunuz. Batı kontur atınca da tabii size ekstra bilgi vermiş oluyor. Bunları kullanabilmelisiniz. Pik ruha çıkıyor batı. Bırakıyorsunuz ikinci piki alıp aldıktan sonra oynayacaksınız. Fakat ikinci piki alırken yerden ne atacaksınız? Kör atmayacağınıza göre karo ya da tref atacaksınız. Peki hangisini? Kör, karo mu tref mi? Ve tabii ki gerekçesiyle. Ya yoksa e, şansa yazı tura atar gibi bir şey yapmamanız gerekir. Önce bu soruya cevap vermesiniz. Tref mi atıyorsunuz, karo mı atıyorsunuz? Peki neden? Bu nedeni bulmak hiç de kolay olmayabilir. Diyelim biz tref atarak devam ettik. Attı. Şimdi beş tane körü çekeceğiz. Şimdi üçüncü körü de çektiğimizde göreceğiz ki Batı'nın iki tane pikinin yanısında iki tane körü varmış. Dolayısıyla beş körü çek, tamamını çektiğiniz zaman üç tane defos bulacak. İlk ikisi kolay. Birer, bir tref bir de kara atar. Fakat son tref körü çektiğinizde ne atacak? Eğer tref atarsa tref atarsa ne yapın? Trefe gelip damı koyacaksınız. Az trefle alıp en iyi çıkış olarak vale trefi oynayacak. Yerden ruhanıza kazanınca karo yonlusunu çevireceksiniz. Alıp ne yapsın? Defans bitti. Ee, karo atarsa da ne yapacaksın? Tekrar iki karo ve bir tref devesiyle dokuz deve toplayacaksınız. Peki defos etmenin önemi nereden burada? Şurada eğer ikinci pike yerden bir karo attıysanız De, de, Batı karo onlusunu çevirdiğinizde onu bırakacaktır, almayacaktır. Bu durumda siz artık Batı, Doğu'nun tref sekizlisini el tutup pikinin de çekmesinin önüne geçemeyeceksiniz. Eğer bu ayrıntıyı ikinci pike defos ederken farkında vardıysanız kendinizi kutlayabilirsiniz. Tebrikleri de kabul edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.